Ben Hakkari'li, Taşbaşı köylüyüm aslım. Aslım Hakkari Taşbaşı köylüyüm, Çukurca bağlı. Fakat e, babamın e, zenginmiş, ticaret yapıyordu Irak sınırından. Babamın e, gelir giderken alışverişinden bir kadınla evlenmiş. Bir kadınla evlenişerken ondan sonra yuvanı kurmuş aynı memlekette Taşbaşı köyünden. Kardeşlerimi geldiler. En son ben dünyaya geldim. Fakat e, ben dört yaşındayken babamın sürekli alışverişten dolayı o huduttur, yakın bir yerde e, Çukurca bağlı. Hayvan götürürken eskiden Peşmergen Irak e, hükümetine de kavga vardır, savaş vardır. O zamandan babamı giderken annemi kardeşlerimiz uçaklarına bombalanmış Metin dağları. Benim amcalarım bana sahip çıkmadı. on beş yaşa geldim, hiç kimse sahip çıkmadı. Ben o evden o evden köyden ekmek buradan oradan yiyordum, sürüklendiriyordum. on beşten sonra bir köye yakın çobanlık yaptım. yirmi yaşa yakın geldim, Ankara'ya gittim. Ankara'dan inşaat işleri uğraştım. Gittim müracaat ettim. Dedi müracaat yap, kimliksiz olmaz. İskitler emniyetimiz Ankara'ya gittim. Babam annemin kaybetmişim küçükten, beni yazdırmamış nüfusunda. Fakat akrabalarımın destek olmadan dolayı devletimiz beni Hakkari'ye göndermiş. altı ay incelemeye alındı. yirmi yıldır devletimiz bir mülteci belge verilmiş. O belge Kayseri, Hakkari, Mersin'den yirmi yıldır imza atmaktayım. Mahkeme açtım. Davamız e, red hale gelinmiş. İstinaftan bana şu anda bir belge gelmiş. Ee, Irak sınırı basit. Ben Iraklı değilim. Ben Türkiye vatandaşıyım. Ben sınır dışı gitmek istemiyorum. Şu anda vatansızım. Benim Irak sınır dışı ben kabul etmiyorum. Asla kabul etmiyorum. Benim vatandaşınızı verin. Sesimi size duymasını istiyorum.